Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sağlık hepimiz için önemli. Bu yüzden çok geç olmadan yediğimiz pek çok şeye dikkat etmeliyiz. Zararları hakkında birçok bilgiye rağmen gazlı içecekler sofralarımızın vazgeçilmezleri arasındadır. Kola yüksek kalorisiyle çocukluktan itibaren obeziteye davetiye çıkarmaktadır. bir litre kola yaklaşık olarak dört yüz kalori içerir. Kan şekerini yükselten kola vücudun yağ depolama mekanizmasını harekete geçirir. Ani yükselen kan şekeri daha sonra ani bir şekilde düşüşe geçer. Kolanın orijinal formülü otuz altı galon yani yaklaşık yüz otuz altı litre için şu malzemeleri içerir. doksan yedi kilogram şeker, dört buçuk litre su, sekiz yüz yirmi gram limon suyu, sekiz yüz yirmi gram sitrik asit, beş yüz on bir gram kafein, sekiz yüz yirmi gram tatlandırıcı, on iki kap renklendirici, on beş litre sıvı koka. Tatlandırıcı için ise bir litre alkol, üç yüz kırk gram sıvı küçük Hindistan cevizi, nutmeg, beş yüz kırk gram vanilya, iki yüz seksen gram tarçın yağı, üç yüz kırk gram Hindistan cevizi yağı, dört yüz yirmi beş gram kişniş, üç yüz kırk gram neroli yağı. Kolanın gizli olduğu söylenen ve ona asıl rengine verdiği iddia edilen bir başka ham maddesi daha vardır. Kokinal böceği. Kokinal yani kola böceği olarak bilinen bu böcek kozmetik ve ilaç endüstrisinde sıklıkla kullanılan bir canlıdır. Kolanın siyah renginin bu böceklerin ezilmesiyle elde edilen sıvıdan geldiği söylenir. Fakat bu iddia bir spekülasyondan ibarettir, zira bu konuda kanıtlanmış herhangi bir iddia bulunmamaktadır. Bakın bir bardak kola bile neler yapıyor. İlk on dakikada kanınıza hemen on çay kaşığı kadar şeker girer. Bu normal günlük dozun yüz katı kadardır. Bulantınızın olmamasının nedeni içinde bulunan fosforik asittir. İlk yirmi dakikada kan şekeriniz aşırı şekilde yükselir. Bunun sonucu pankreasınızda aşırı derecede insülin salgılanır ve kan şekerinin fazlası karaciğerde yağ olarak depolanmaya başlar. kırk dakika içinde kafeinin tamamı dolaşıma girmiş olur. Kan basıncı yükselir. Karaciğerden daha fazla şeker yapılarak kana geçer ve kan şekeri tekrar yükselir. kırk beş dakika içinde beyinde dopamin yapımı artar, mutluluk hissi başlar, eroinin etkisine benzer bir etki meydana gelir. altmış dakika içinde ani açlık hissi oluşur. Tekrar kolaya ve tatlılara saldırırsınız. Bu kısır döngü devam ettiği sürece karaciğer ve göbek yağlanması artar. Vücudun tüm hücrelerinde leptin ve insülin direnci gelişir. Şişmanlık hastalığını başlatmıştır ve bütün dejeneratif hastalıkların nedenidir. Koladaki kafein uyku sorunlarına ve sonuç olarak strese neden olur. İçeriğindeki asit kafein ile birleştiğinde altmış dakika içinde vücutta bulunan vitaminleri parçalar ve böylece vitamin eksikliği başlar. Bağımlılık yaratıcı özelliğinden dolayı tüketimi azaltıldığında baş ağrısına neden olur.
Kan şekerindeki dalgalanmalar kalp ve damar hastalıkları başta olmak üzere birçok rahatsızlığa sebep olmaktadır. Cilt sorunlarına neden olur. Her gün kola içmek cildi sigara kadar etkilemekte ve zamanla ciltte kırışıklıklar oluşmaktadır. Kola içeriğindeki fosfor ile kemiklerin yumuşamasına ve erimesine neden olan hormonların daha fazla salgılanmasına neden olur. Özellikle kadınlarda görülen kemik erimesi rahatsızlığı daha erken yaşlarda ortaya çıkmaya başlar. Kolanın içeriğindeki asitli yapı mide duvarını tahriş ederek mide rahatsızlıklarına yol açmaktadır. Ayrıca mide hazımsızlığına da neden olabilmektedir. Midemiz yapısı gereği pH değerini sabit tutar. Ancak kolanın pH değeri üç dörde yakın olduğu için mide pH değerini dengelemekte zorlanır ve mide asidi üretmeye başlar. Mide asidinin artması sindirim sistemi rahatsızlıklarına yol açar. Bunun dışında kolanın içinde bulunan asit midenin salgıladığı enzim miktarını azaltır. Midede oluşan tüm bu hasarlar gastrit, mide ülseri ve mide delinmesine dahi neden olabilmektedir. Kola içerisinde bulunan maddelerin kalsiyum emilimini azaltması sonucu diş sorunları görülürken yüksek miktardaki şeker oranı nedeniyle de şeker hastalığı riski artar. Çürüklere ve dental erozyonlara neden olan kola ve benzeri gazlı içeceklerin vücuttaki vitamin seviyesini düşürmesi, kalsiyum seviyesinin azalmasını tetikler ve diş kayıpları görülür. Tüm bunların dışında osteoporoz, asabiyet, çocuklarda zihinsel gelişimin olumsuz etkilenmesi gibi durumlar kolanın diğer zararlarıdır. Ayrıca gazlı içecekler egzamaya, kuru cilde ve akneye neden oluyor. Pek çok içecek fazla ilginç zararlı olurken kola gibi asidi yüksek içecekler sizi daha çabuk hasta edebiliyor. Kolayı kaynattığınızda ne kadar çok şeker olduğunu görebilirsiniz. Dünyanın en sağlıklı içeceği şüphesiz zemzem suyudur. Normal sulardan bile daha temiz ve faydalı olduğu tespit edilmiştir. Bir suya birkaç damla zemzem suyu katarsan o su zemzem oluyor. Bu kesinlikle olamaz. Bilimsel karşılığı yok. Zemzemin içinde bir takım anyon ve katyonlar var. Zemzemin kendine has bir karakteristiği var. on yıl daha dursa yosunlaşmaz, bozulmaz. Çünkü tamamen jeolojik kaynak kayaçlardan geçip de gelen bir su zemzem. Kimyasal açıdan mümkün değil. Fakat manevi olarak mümkün. Arabistan'dan getirmenin bir sınırı var. Eş, dosta ikram etmek için yeterli olmuyor. Getirilen birkaç bidon zemzem. Bizim halkımız da normal suya zemzem katarak gelen giden misafire ikram ediyor. Mayalama manevi olarak mümkün. Kimyasal olarak mümkün değil. Zemzem katılan su bilimsel olarak kesinlikle zemzem olmaz. Şifasına iki yönden bakmak lazım. Bilimsel yönden bakılacak olursa içindeki kimyasallar değişiyor. Manevi açıdan ise azalma söz konusu olamaz. Herkes manevi bir inançla içiyor. Neye niyet ederek içerlerse ona faydalı olduğuna inanılır.
Zemzemin kalitesi anlaşılır. Kutsal topraklara sık sık gidenler kalitesini yakından takip etme fırsatı bulur. Suyun kalitesi hiçbir zaman sabit değildir. Yağışlara göre değişir. Zemzem suyu yeraltı suyudur ve yağışlardan beslenir. Arap Yarımadası gibi kurak bir yerde böyle zengin bir kuyunun suyu hangi yağışlardan besleniyor diye soracak olursanız Mekke'nin doğu tarafında iki bin metreden daha yüksekte Taif vardır. Burası çok yağış alır. Oradaki yağışlardan beslenir. Kuyudan su ne kadar güçlü pompalanırsa pompalansın seviyesi hiç düşmez. Çünkü çatlaklardan besleniyor. Sık sık Arap Yarımadası'na gitme fırsatı bulanlar her seferinde değişik bir tat ile karşılaştıkları için bu Araplar da zemzeme su karıştırıyor, hile yapıyor diyorlar. Oysa ki öyle bir durum söz konusu değil. Kalitesi zamanla değişiyor. Tuzluluk oranı bin beş yüz seviyelerine çıkıyor. Bir bakıyorsunuz altı yüzlere düşüyor. Tadı değişiyor sadece. bin dokuz yüz elli üç yılından beri günlük kimyasal tahliller var. Zemzem suyunun kalitesi bazen artar, kurak zamanlarda ise kalite düşer. İşte Zemzem'in hikayesi. Hazreti İbrahim oğlu İsmail ve eşi Hacer'i Mekke'de çölün ortasında bıraktı. Aradan günler geçti. Yanlarındaki su ve hurma bitti. Hazreti Hacer su aramaya başladı. Safa tepesine çıktı. Merve'ye gitti. Bir yudum su bulmak için Safa ile Merve arasında gidip geldi. Yedinci defa Merve'ye çıktığında şimdiki Zemzem kuyusunun bulunduğu yerde bir melek gördü. Ayağının ökçesiyle yere eşiyordu. Oradan su çıkmıştı. Diğer bir rivayete göre çocuk ayağıyla kumları eşelemeye başlamış ve oradan bir su çıkmıştır. Hazreti Hacer gelip kana kana içti. Çocuğuna da içirdi. Hazreti Hacer su boşa akmasın diye gölet yapıp suyu muhafaza etmeye çalışıyor. Bir yandan da avuçlarıyla kırbasını dolduruyordu. Hazreti Peygamber bunu şöyle anlatmıştır. Eğer Hacer zemzemi kendi haline bıraksaydı da suyu avuçlamasaydı muhakkak ki zemzem akar bir kaynak olurdu. Hazreti Peygamber ayakta su içmenin caizliğini göstermek için zemzemi ayakta içmiş. İbn Abbas'tan gelen bir rivayette Hazreti Peygamber'in zemzem suyunu ayakta olduğu halde içtiği rivayet edilir. İbn Abbas şöyle der: Ben Resulullah'a zemzem ikram ettim. Ayakta içti. Bilindiği üzere Hazreti Peygamber bir hadislerinde ayakta su içmeyi yasaklamıştır. Bu itibarla hadis alimleri bu farklı rivayetleri birleştirmişlerdir.